Merhabalar, Fiat Yön Otomotiv'den Merve ben. Bugün bu sevimli aracımız Panda Hibrit'i beraber inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz aracımız Urban donanımına sahip olup 1.0 70 beygir gücündedir. Panda ürün gamında bulunan hibrit 1.0 70 beygir motor daha konforlu ve çevre dostu bir sürüş keyfi sağlar. Karbondioksit emisyon seviyesini %30'a kadar düşürür. Yeni Panda ile hem tasarruf edin hem de geleceğe iyi bakın. Aracımızın dış görünüşüne baktığımızda gövde rengi tamponlarımız, sis farlarımız, 14 inç jantlarımız, mat siyah ayna kapaklarımız ve yine mat siyah kapı kollarımız bulunmaktadır. Aracımızın iç özelliklerine baktığımızda Uconnect özellikli ekran, 4 hava yastığı, ön koltuk kafalıkları, standart arka koltuk isofix noktaları, çift ön gerilimli emniyet kemeri, komple ABS fren yardımcısı sistemi ile her seyahatinizde maksimum güven ve konfor sizinle. Yeni Panda Hibrit'le tanışmak için sizleri Yön Otomotiv showroomlarımıza bekliyoruz.